Dostlarım, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Amerika'nın yıllık 300 bin mevsimlik işçi aldığını biliyor muydunuz? Bu mevsimlik işçilerden biri olmak istiyorsanız bu perşembeki videoyu merakla bekleyiniz efendim. Şimdi sizlere buradaki vizelerden bahsedeceğim. B1'dan E2'ye, B2'dan F1'a geçişten bahsedeceğim. Ve arkadaşlar bu tabloyu ezbere bildiğim için ve bu konuya çok hakim olduğum için tıpkı Özgür Demirtaş'ın finans videolarının başında söylediği gibi bu videoyu kesmeden, kırpmadan, editlemeden çekeceğim. Ve bu konuya ne kadar hakim olduğumu bu vizeleri de anlayarak göreceksiniz. Dostlarım, Amerika'ya gitmenin kolay demeyeyim, en basit, en temel yolu bu yol, tamam mı? Şimdi B1 vizesi, B2 vizesi arkadaşlar. Normalde B1, B2 diye geçer, beraber verilir ama aralarında ince bir nüans farkı vardır. Mesela bu vizeyi Aykut Elmas başvurdu, fenomen alamadı. Halil İbrahim Göker başvurdu, fenomen aldı. Neden? Yani bunların arasında çok bir fark olmamasına rağmen bu vize verilirken belli başlı dikkat edilen tüyolar, trikler var. Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Artık altta yazı koyamayacağım için, edit yapamayacağım için trick'in hile olduğunu buradan söyleyeyim. Şimdi dostlarım, buraya biz ne demiştik? Üniversite yok, üniversite okuyor, üniversite mezunu. Şimdi turist vizesi almak için herhangi bir aracı firmaya, herhangi bir üniversiteye ihtiyacınız normal şartlar altında yok. Ama bu üniversite okuyor ve üniversite mezunu arkadaşlar ne diyebilirim? Destekleyici. Yani sizi destekler. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ilkokul mezunu bir adamın selamun aleyküm kardeş ben Amerika'ya gideceğim demesi var. Bir de ne bileyim İTÜ'de okuyan bir adamın ya da İTÜ mezunu bir adamın ben Amerika'ya gideceğim demesi var. Yani destekleyicidir ama şart değildir. Amerika turist vizesinde arkadaşlar kotaları vardır. Belli dönemlerde böyle biraz ease up yaparlar, böyle herkese vermeye başlarlar. Ondan sonra belli dönemlerde en böyle kesin alır dediğin kişiye bile vermezler. O dönemlerden de ilerleyen zamanlarda isterseniz bahsederiz. Şimdi paran hiç yoksa da turist vizesine başvurabilirsin. Bunun mantığına geleceğim. 5-10 bin doların varsa da başvurabilirsin ki Amerika'da zaten aşağı yukarı harcayacağın para budur. 100 bin dolar üzeri param varsa da turist vizesinin neden B1'ına, yani bunu neden belirtmek zorunda olduğunu da anlatacağım. Yaş sınırı yok arkadaşlar. Genç yaşta da Amerika'ya gidip gezebilirsiniz. İnsanlar geç yaşında da vize alıyor. 27 yaşından, 30 yaşından, 40-50 yaşından sonra da Amerika'yı gezebilirsiniz. Şimdi şirket muhabbetine gelelim. Arkadaşlar, eğer ki gerçekten kurumsal, gerçekten güzel bir şirkette çalışıyorsanız, gerçekten güzel bir maaş alıyorsanız, şirket var, burada yine destekleyici oluyor. İşsiz biriyseniz de turist vizesi randevusu alabilirsiniz. Ama red alma ihtimaliniz olabildiğince yüksek. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken iki tane mantık var. Bakın buraya P artı yazdım. P artıya gelmeden önce Şunu söylemek istiyorum. Kardeşim, senin adın Ahmet. Tamam mı? İstanbul'dasın, Konya'dasın, fark etmez. Basacaksın Amerika'ya gideceksin. Şimdi arkadaşlar burada Amerika'ya her gidişte buraya yazdığım vize, pasaport, harçlık, uçak bileti 4000 dolar. Arkadaşlar şurası aşağı yukarı 4000 dolar. Şimdi 4000 dolar gibi bir parayı zaten cebine koydun. Tamam mı? 4000 dolar ne yapıyor arkadaşlar? Yani bir kişi Amerika'da 4000 dolar harcar dedik. 4000 dolar ne yapıyor? Hesaplayalım abi 30'dan. 120-130 bin lira para yapıyor arkadaşlar. 130 bin TL asgari ücretin kaç katı? 6 katı, 7 katı. Yani sen eğer ki asgari ücretin 6-7 katı parayı 2 haftalık atıyorum 3 haftalık, Türkiye'de yıllık izinden ne kadar ben bilmiyorum. Bir firmada çalışıyorsan 14 gün mü? Yorumlara izin oluyor yoksa bir ay mı izin oluyor ne? Bu süreçte harcayabilecek bir adam mısın? Yoksa Amerika'ya turist vizesiyle gidip Amerika'ya çökeceğim mi? Yani konsolosluğun aradığı şart bu. Konsolosluğun arkadaşlar vize verirken en önemli kıstası ne biliyor musunuz? Ne kadar overstay yapılıyor. Yani siz turist vizesini aldığınızda, bu arada dedim ki hani videonun başında 300 bin mevsimlik işçi perşembe gelecek. Neden perşembe gelecek biliyor musunuz? Konsolosluk deyince aklıma geldi. Konsoloslukta arkadaşlar bir toplantı olacak. Bu toplantıdan çıkan sonuca göre, bunu da kimse bilmez. YouTube'da da kimse söylememiştir. Inside info'dur bu arkadaşlar. Konsolosluktan çıkacak sonuca göre ben o videoyu çekeceğim. Şimdi konsolosluğa geri geldik. Overstay'i konsolosluk sevmez. Örnek veriyorum. Turist vizesiyle Türkiye'den 100 kişi gidip 80 kişi dönmüyor. Ama İrlanda'ya, Almanya'ya falan vize yok da diyelim ki Sırbistan'dan, Sırbistanlılar da bu arada çok kalıyor Amerika'da ama Sırbistan'dan, afaki konuşuyorum. 100 kişi gidip bir kişi sadece kalıyor. Overstay oranı kaç arkadaşlar? %1. Şimdi overstay yani fazla kalma oranı %1, over şey fazla ekleyen, overstay, stay kalmak ya fazla kalma. Overtime mesela, anladın mı? Zaman overtime işte mesai falan. Bunları alt yazı yazamıyorum artık. Siz not edersiniz. Kişiler arkadaşlar gidip %1'i kaldığı zaman anlıyor ki aa tamam ya, Sırplar gidip gidip geliyor. Altaylardan Tuna'ya sok sok çıkar. <laughs> Sırplar gidip gidip gelebildiği için arkadaşlar adamlar vizeyi rahat veriyor. Bizim overstay oranımız biraz daha fazla olduğunda ince eleyip sık dokuyorlar. Şimdi <coughs> ince eleyip sık dokumalarına rağmen size vize aldıracağım. Nasıl? Dediğim gibi şirketin arkadaşlar destekleyici bir yanı var. Yani güzel bir şirkette çalıştığınızda, yıllık izninize denk getirdiğinizde bir adam düşünün. 2021'deki yıllık izninde Avrupa'yı gezmiş. 2022'deki yıllık izninde Balkanları gezmiş. 2023'teki yıllık izninde Japonya'ya gitmiş. 2024'teki yıllık izninde de Güney Amerika'da Brezilya'yı gezmiş.
Şimdi bu adam vizeye başvuruyor. Amerika vizesini alma ihtimali olabildiğince fazla. Çünkü bu adam iyi bir şirkette çalışıyor. Zaten güzel ülkelere girip girip çıkmış. Artı pasaportunu arkadaşlar doldurduğu için adam diyor ki aa tamam baba, bunun damgaları var. Ben bu adama vizeyi vereyim. Son olarak arkadaşlar turist vizesinde B1, B2'de sponsor var veya sponsor yok. Yani sizin Amerika herhangi bir ülkeye giderken orada nasıl kalacağınızı, nasıl geçineceğinizi, nereden para harcayacağınızı, yani bir finansal doküman göstermeniz lazım. Burada sizin paranız yoksa mesela paralı bir amcanız var. Siz Amerika'ya gideceksiniz ve diyelim ki işlerinizi başka türlü halledeceksiniz. Ama paralı bir amcanız var. Paralı bir dayınız var. Yani o kişi de size sponsor olabilir. Yani bir düşünün. Genelde Türkler yaralı parmağı işemeyi sevmez ama bir düşünün bakalım acaba var mı çevremde bana sponsor olacak, bana yol gösterecek, bana işte finansal doküman verecek. İnsanlar artık banka hesap dökümleri falan bunlar özel olduğu için bunu da paylaşmak istemiyor. Şirketin vergi dökümünü istiyorsun. Adam diyor ki ya ben niye sana vereyim ne kadar vergi. Bunu paylaşmak istemiyorlar. İnsanları da anlıyorum. Burası da önemli. Ama dediğim gibi arkadaşlar üniversite yok, para yok, yaş genç, şirket yok, sponsor yok. Yine de başvurabilirsin ama destekleyici dokümanın yok. Destek yani kalmanı, Türkiye'de kalmanı gerektirecek bir olay yok. O yüzden vizeden red alma ihtimalin olabildiğince yüksek. Bu şekilde başvuruyu ben önermem. Şuraya geri gelmeden önce arkadaşlar çok kısa şu üçlüye gelmek istiyorum. Biliyorsunuz Azerbaycan'da katıl yokmuş. Niye yok bilmiyorum. Hükümet mi yasakladı, YouTube mu yasakladı? Azerbaycanlar için arkadaşlar bunu Instagram'dan açtım. Demiştim. Oradaki kardeşlerime da yardımcı olacağım diye. Bunu Instagram'dan açtım. Azerbaycan'dan beni izleyenler varsa ki Jalit falan var biliyorum Azerbaycan'da da bir Azerbaycan bayrağı atarsanız yorumlara görürüz. Instagram'dan üye olabilirler. Artık arkadaşlar bu katıl tarzı konuşmalarımı evrim ağacı tarzında yapacağım. Şöyle <clears throat> sevgili yurt dışı severler diyeyim ya da motivasyon severler. Laptoplugezgin'in büyük sponsorları, dev destekçileri, hiçbir şekilde hiçbir haltı yok. Biz bu mecrayı sizin sayenizde yürütüyoruz. O yüzden lütfen kanalıma <laughs> neyse ya. Cephe açmayalım. Kanalıma katılın arkadaşlar. Katılırsanız canlı yayınlarda bana soru sorabilirsiniz. Şimdi son olarak arkadaşlar şu son muhabbete gelmeden önce şeyden bahsedeceğim. Bir dakika. B1'i anlattım ya. B1 niye ayrım arkadaşlar? Çünkü B1 iş amaçlı gezi, tamam mı? B2 ne burada? Turist amaçlı gezi. Şimdi siz eğer ki sponsorunuz varsa arkadaşlar veya arkanızda bir şirket varsa 100 bin dolar paranız veya 100 bin dolar para çıkarabilirsiniz. Kiminin dairesi var abi adamın. Babası vermiş, dedesi vermiş, torununa daire vermiş dedesi. Kimisi bunu gösterebiliyor. Kimisinin şirketi var. 60-70 bin dolar Türkiye'den. Çünkü E2'deki arkadaşlar kural Türkiye'den para çıkması. Adam Türkiye'den para çıkarabiliyor. Yani bana yorumlara gelip şey demeyin abi bizim cebimizde 300 dolar var sen niye bize bunu anlatıyorsun? Abi aranızda gerçekten parası olan insanlar da var.
Şimdi bu adamlar için arkadaşlar mantık şu. Ben ticari bir gezi yapıyorum. Amerika'da, Türkiye'de atıyorum şu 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 sektörlerdeyiz veya hiçbir sektörde değiliz ama benim dairem var 100 bin dolar ediyor, 70 bin dolar ediyor. Ben bu parayı bozdurup Amerika'da örnek veriyorum Subway açmak istiyorum. Restoran, yani restoran değil sandviççi işte fast food. McDonald's, Dunkin' Donuts açmak istiyorum. Ya da 70 bin dolara gelip telefon tamircisi açmak istiyorum. Pizzacı açmak istiyorum. Kafanıza göre. İşi siz seçin. B1'de bunu söyleyebiliyorsunuz. Yani eğer ki paranız varsa bence ticari amaçlı gittiğinizi ve sonrasında da E2 vizesi almaya niyetiniz olduğunu söyleyin. B1 vizesiyle yani B1, B2 ile Amerika'nın içine arkadaşlar giriş yaptıktan sonra siz orada vizenizi E2'ye zaten değiştirebiliyorsunuz. Ben bunu çok önermem. Özellikle 100 bin dolar civarı paranız varsa, Amerika'ya indiyseniz, iş kollarını araştırdıysanız, dönün abi Türkiye'ye, E2'ye de Türkiye'den başvurun. Business planınızı, bütün evraklarınızı alın. Çünkü E2 arkadaşlar arada şöyle bir fark var, onu da söyleyeyim. B1, B2 ile gidip E2'ye Amerika'dan başvurursan pasaportuna vize basılmıyor. Anladın mı? Sen orada kaldın Amerika'da. Çıktığın anda konsolosluğa bir daha gitmen lazım. Ve derdini anlatman lazım. Konsolos sana diyecek ki babacığım ben sana B1, B2'yi verdim. E2 alma niyetim var dedin, gittin, işi de kurdun. Neden orada başvurdun? Neden buraya gelmedin? İşte işi bırakamadım, düzene oturtuyordum, şu bu falan diye bazı bir hikaye yazmanız gerekiyor ki adam senin pasaportuna yani statün olan E2'yi vize olarak da bassın. Yoksa Amerika'ya geri gidemezsin. Her şey de yanar. Ama diyelim ki döndün. Turist 6 ay kaldın. Her şeyi ayarladın. İşi tam böyle başlatmadan döndün. Evraklarını aldın. Avukatın verdi business planını şunu bunu. Gittin abi şeye, konsolosluğa. E2 vizesi pasaportuna basıldı. Bu sefer Amerika'ya gittiğinde rahat rahat giriş çıkış yapabiliyorsun. 2 yıl veya 3 yıl süreyle veriliyor bu E2 vizesi. Göçmen olmayan bir vize yine arkadaşlar. Non-immigrant vizeleri anlatıyorum. Göçmen olmayan vizeleri. Şimdi son olarak B2'den arkadaşlar F1'a geçişten bahsedeceğim. Şimdi tamam, Amerika'ya sınırdan girenlere, sınırdan girilme, herhangi bir ülkeye sınırdan girmese ben karşıyım biliyorsunuz. B2'den F1'a geçiş de overstay gibi ama legal bir şey. Yani illegal bir şey yapmıyorsunuz. Amerika'nın kendisi Change of Status diye bir şeyi destekliyor. Bu formun adı arkadaşlar I-539. Bakın burada yazdım. I-539 formunu dolduruyorsunuz. Bu formla beraber 500-600 dolar civarıydı, artık artmıştır bilmiyorum. Bir ücret ödüyorsunuz. Bu ücreti post ofisine gidip Şey ödüyorsunuz Amerikan hükümetine. Pasaportunuzun bütün fotoğraflarını vize giriş çıkış gönderiyorsunuz. I-94 diye bir form var arkadaşlar. Bu Amerika'ya giriş çıkışınızı gösteren bir form. Bu formu dolduruyorsunuz. Bir tane arkadaşlar, burası çok önemli. Buraya gelmeden I-20, yani bir okuldan I-20 alıyorsunuz. Ben bu okulda okuyacağım. Bu da benim I-20'm diye. Okulla alakalı söyleyeceğim şey, tüyo, trick ne olabilir? Arkadaşlar ilk etapta pahalı ve kaliteli sağlam bir okul seçin. Yani 100 kişi çalışanı böyle sabah diyelim ki adam kalktı, tamam mı? Dunkin' Donuts'tan kahvesini aldı, donut'ını aldı, masaya oturdu. Bakayım bakayım bunun evran dedi. Aldı böyle. Ha, Abuzittin. Çevirdi sayfaları. Oradaki okul destekleyici olsun. Yani bana isim verdirmeyin. <laughs> Tamam mı? Bana isim verdirmeyin. Okul var arkadaşlar. %100 red alırsınız. Öyle söyleyeyim size. Çünkü okul poşet. Poşet okul. İnsanlar sadece vizesinin statüsünü tutmak için gidiyor okula. Ama okul var. Öğrencileri bildiğin yurtta kalıyor. Sabah kalkıyor, tramvaya biniyor, derse gidiyor. Hocalar ödev ver. Gerçekten İngilizce öğrenmek zaten portföye baktığınızda böyle Japonya'dan gelmiş, ne bileyim işte böyle Dubai'den gelmiş, Arabistan'dan gelmiş falan paralı paralı insanlar. Sen orada mesela gariban Türk şey yapıyorsun böyle. Sırıtıyorsun. Sen Amerika'ya mesela para kazanmaya gelmişsin işte. Sırıtıyorsun. Onların hepsinin ailesi zengin. Anladın mı? O şekilde bir okul seçerseniz, bunu bu arada arkadaşlar burada B2'yu hani anlatıyorum ama C1'dan da F1'a geçerken aynısı. Okulu yine o şekilde seçeceksin. Ha, okul pahalı. 2000 dolar, 3000 dolar bir para istiyor. Güzel. Abi okula gideceksin. Okulu da değiştirebiliyorsun. Bunun için de bu arada form doldurmana 100 kişi falan gerek yok. F1 vizen, F1 statün vize değil. Zaten onaylanmış. Yani F1 statün bir kere onaylandıktan sonra bir arkadaşlar DS diye bir şey var. Duration of status. Yani Amerika'da istediğin kadar kalabiliyorsun. Babacım sen Amerika'da istediğin kadar kalabiliyorsan, anladın mı? Bu okula bağlı değilsin ya. Bu okulu da değiştirebiliyorsun. O okula bir 2 ay 3 ay git. Devamsızlığını %80'in üstünde tutman lazım. Devamsızlığını %80'in üstünde tut. Ondan sonra abicim bu okulla parasını ödeyemiyor musun bu okulun? Bütçen kurtarmıyor mu? Çık bu okuldan. Başka bir okula git. Ben de bu okula geçeceğim. Ve o geçiş arasında arkadaşlar 60 gün izin alabiliyorsunuz. Yani 60 günlük bir neydi onun adı? Grace period. 60 günlük bir grace period'ınız oluyor. Yani 60 gün kafanıza göre takılıp ondan sonra diğer okula başlayabiliyorsunuz. Hatta bununla ilgili ulan hadi bir trickten daha bahsedeyim size. Bugün generous, bugün cömert günündeyim. Eğer ki arkadaşlar bir koleje geçiş yaparsanız, Ve zamanlamayı iyi ayarlarsanız, yani o okul mesela Eylül ayında başlıyor. Tamam mı? Eylül'den geri Ağustos, bir tane daha geri Temmuz, bir tane daha geri Haziran. Şimdi 1 Eylül'de başlıyorsa arkadaşlar, eğer ki siz okula 2 Haziran'da kaydolursanız okul sizin hem kaydınızı alıyor, hem F1 statünüzü koruyor. SEVIS'e diyor ki bu çocuk bende, hem de 3 ay tatiliniz oluyor arkadaşlar. Ve eğer ki bunu 2 Haziran'dan bir tane geri 2 Mayıs, bir tane geri 2 Nisan. 2 Nisan'da yaparsanız, yani 2 Nisan'da o ilk kaydolduğunuz okuldan ayrılırsanız 2 Nisan 2 Haziran arası 2 ay grace period. Kafan rahat takılıyorsun. 2 Haziran'da da bu okula kaydoluyorsun. 3 ayda o okulun tatiline denk geldin. Ama adam senin statünü koruyor. 5 ay tatildesin. Bak bunu da YouTube Türkiye'de size kimse anlatmaz. Ben anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? I-20'ni aldın arkadaşlar. S sponsor, yine kendine sponsor olabilirsin. Ailenden biri de sponsor olabilir. Bir evrak, bir para göstermen gerekiyor. Yani 3000 dolar diyelim ki senin aylık giderin var. 3 aylık I-20 almıyorsun. 9000 dolar. Baba sen bu parayı nereden buluyorsun? Nasıl okuyacaksın? Burada bir evrak göstermen gerekiyor. 9-10 bin dolar içeride para olan bir bank hesabı ve bank hesabı sana aitse sıkıntı yok. Ama bank hesabı başkasına aitse o kişinin elinden, ağzından yazılmış bu kişi benim işte kuzenimdir, oğlumdur, kızımdır, dayımdır. Ben sponsor oluyorum. Bu da benim bank hesabım. Giderlerini ben karşılayacağım. Buradaki arkadaşlar sponsorluk yine burada da gelip karşınıza çıkıyor. Çünkü para önemli babacığım. Allah önce sağlık versin. 5 dakika sonra da para versin. Şimdi arkadaşlar bunu anlattıktan sonra ne demiştim? Letter'a geleceğim. Letter ne olmalı? Bu kardeşiniz bu işi hem biliyor hem yapmış biri olarak konuşuyor. Yani ben turist vizem vardı benim arkadaşlar. B1, B2 onaylandı. Ben turist vizem varken F1'a change of status yaptım. Yani turist vizesinden de, hani J1'dan turiste geçmiştim. Turistten de F1'a vizemi değiştirdim. Ve değiştirirken bir letter yazdım kendi elimden çok güzel bir şekilde. Letter'da ne yazdığımda vizem onaylandı ki hani red alanlar da var, onaylananlar da var. Şimdi bir yüzde veremiyorum ama %65-70 bence onay alıyor. Ne yazarsanız onay alırsınız. Ondan çok kısa bahsedeyim arkadaşlar. Merhabalar. Amerika'ya geldim. Şu, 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 şu yerleri gezdim. Yani önce ilk vizenizin yani ilk vizenizi aldınız ya bir sebepten, gezme sebebinden. Onu bir doldurduğunuzu, orada bir şey yaptığınızı gösteriyorsunuz yani. Bak baba bunu hallettim. Buraları buraları gezdim. Kaliforniya'ya gittim, Hollywood'u gördüm, Miami'ye gittim, GTA Vice City'yi gördüm, Chicago'ya gittim, Skydeck'e çıktım, New York'a gittim, Empire State'i gördüm. Yazdın, yazdın, yazdın.
Ve Amerika'yı çok beğendim. Açıkçası kendime bir okul da buldum. Kalacak bir yer de buldum. Şu an burada kendimi çok iyi hissediyorum. Çok iyi hissettiğim için İngilizcemde bazı sıkıntılar olduğunu gördüm. Akıcı konuşma İngilizcemin, örnek benim yazdığım mektubu söylüyorum size. Konuşma İngilizcemin biraz iyi ama gramer konusunda takıldığımı gördüm. Ve bu yüzden burada bir dil okuluyla anlaştım. Arkadaşımın önerisiyle bu dil okuluna kaydoldum. Okulu, hocaları, ortamı, sınıfı, şunu bunu çok beğendim. Lütfen benim F vizemi onaylayın ki ben burada öğrenci olabileyim. Bitti arkadaşlar. Bu mektubun red alma ihtimali yok ya. Muazzam bir mektup. Yanmayan kefen. <laughs> Anladın mı sana? Yanmayan kefen satıyorum. Ücretsiz veriyorum daha doğrusu. Onlar satıyor tabii, onlar yaranıyor. Neyse. Bunu da anlattıktan sonra arkadaşlar şurada B demişim. B'ye gelelim. Arkadaşlar bu şu an video izliyorsunuz pazar günü değil. Diğer pazar günü biliyorsunuz canlı yayınımız var. O pazar gününden sonraki pazar günü de buluşmamız var. Bir kafede arkadaşlar ayarladım. Hep beraber katıl özel olarak buluşacağız. Üniversite şeyi de bu arada sürüyor. Onu da inşallah becerebilirsek konferans salonunda falan. Çünkü üniversiteler diyor ki baba sen benim üniversiteme bir konuşma yapacaksın da. Baba sen kimsin? Anladın mı? Senin ne geçerliliğin var, ne evrağın var, nereden ne diploma aldın, ne bileyim ne sertifika aldın falan böyle bir şeyler istiyorlar. Ben de öyle şeyler sunmakla yok da zaten <laughs> anladın mı? Anadolu Üniversitesi diplomam var. Öyle şeyler sunmakla da açıkçası uğraşmak istemiyorum. Yani ben bir YouTuber'ım kardeşim. Anladın mı? 400 bin takipçim var. Ben gelip burada kendi takipçilerime zaten. Üniversitenin bir şeyi değil yani. Üniversitenin düzenlediği bir söyleşi değil. Yapmak istiyorum. Bu kadar basit. Yakışıklı güvenlik yapıyor, bize yaptırmıyorlar. Ben anlamıyorum ya. Adam ne yani, anladın mı? Ha, onun ne sertifikası var? Onu merak ediyorum. Güvenlik sertifikası dışında. Son olarak arkadaşlar B ile alakalı bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bazı kardeşlerimiz tepki gösteriyor. Haklılar. Yani abi bu kadar sene katıl açmadın. Şimdi katıl açtım falan diyorlar. Arkadaşlar katılın içinde ben birebir iletişim açtım ya, bakın. Abi çözdüğüm soruna bakın ya. Okunuyor mu şu an bilmiyorum ama biraz yaklaştırayım. Adamın Miami'de bakıcıya ihtiyacı var. Adam diyor ki bana Miami'de tanıdık bakıcı lazım. Sabah 10 akşam 6. Ben biraz kaba konuşmuşum. Tek harfler yazmışım. Kusura bakmayın. Birebir iletişim. Arkadaşlar bakın birini gönderiyorum. Bağlantımı kuruyorum. Yaz diyorum. Miami downtown'da kadın. Anladın mı? Bebeğine bakacak. Yani ben vaktimi ve network'ümü kullanıyorum. Bunu paraya çeviriyorum. Bu kardeşimizin de mesela benimle birebir iletişim olduğu için sorunu çözülüyor. Yani burada arkadaşlar şuraya yazdığım win-win durumu var. Ben burada bir sıkıntı göremiyorum. Yani bu zamana kadar herkes yaptı. Lütfen bana da artık bunu yakıştırın ki siz katıldığınız için ben İngiltere'ye gittim, maç izledim, vlog çektim falan filan. Tutup da size arkadaşlar geçinemiyorum ne olur bana para atın diye yalvarmıyorum yani. Biraz daha katılırsanız mesela Şubat'ta da bir ülkeye gideceğim. Hatta Şubat'ın Fenerbahçe'nin maçı ne zaman? Şubat'ın sonunda bir ülkeye gideceğim hadi. Katıl özel. Katıl sponsorluğunda yeni bir ülke gezimi. Hep beraber gezeriz ülkeyi.
Videoya geri dönecek olursak arkadaşlar. Win-win dedim ya şimdi. Katıla gelenler bana soru soruyor, cevaplıyoruz falan filan. Adam mesela WhatsApp'tan yazmış. Aynı şekilde bakın. Win-win'i arkadaşlar burada anlattım birebir iletişimde. Şurada da doğru bir olay. B1'de, E2'de, B2'de ve F1'da. Ne demek istiyorum? Abi ben 3000 dolar param var. Geliyorum Amerika'yı geziyorum, görüyorum. 3000 dolar Amerika'da bırakıyorum. Geri dönüyorum. Anladın mı? Sen sonuçta buradan bir uçağa bindiğinde, Amerika'ya gittiğinde o Türk Hava Yolları diyelim ki Amerika'daki havalimanına vergi ödüyor. Yani sen parayı sadece Türk Hava Yolları'na vermiyorsun. İndin, gezdin falan, bütün paranı bıraktın Amerika'ya. Baba win. Amerika için bu win, anladın mı? Amerika bunu kazandı. Senin için de win. Sen Amerika'ya gittin, gezdin, gördün. Eğer ki kalmak istiyorsan legal yollarla I-539'unu doldurdun babacığım. Amerika'nın açmış olduğu bir şey sonuçta bu. İllegal bir şey yapmıyoruz biz. Sen de kazandın. Amerika'da kazandı, sen de kazandın. Ama dediğim gibi arkadaşlar üniversite destekleyicidir. Para destekleyicidir. Şirketin varlığı, iyi bir şirket, şirketten alınmış bir yazı. Örnek veriyorum. Bilmem ne bilmem ne isimli bir şirkette çalışıyorsun diyelim ki. Ahmet, Mehmet, bu kardeşimize biz güveniyoruz abi. Tuncay gidecek geri gelecek. Eyüp, takipçim var Eyüp diye. Şahin, yorumlarda görüyorum. Bu adam bu şirkette <clears throat> çalışıyor. Üst düzey, şu kadar da bir maaş alıyor. Bu adam yıllık iznini bu tarihlere ayarladık. Biz güveniyoruz kendisine. Tekrar geldiğine çalışmaya devam edecek tarzı şirketten alınmış ıslak, imzalı, kaşeli bir şey. Destekleyicidir arkadaşlar. Sponsorunuzun olması destekleyicidir. Pasaportunuzda fazla mesela bu pasaportla ilgili hep söylüyorum. Yırtık pantolon. Amerika vizesi var. Normalde Türkiye'den bir adam yani. Fatih Koparan, Amerikan vizesi var. Yine Türkiye'den normal bir gezgin. Hayta Yollar'da Amerikan vizesi var. Türkiye'den bir adam. Emre Durmuş, Amerikan vizesi var. Türkiye. Niye? Bak niye? Bütün bu adamların kim bilir üniversiteleri ne durumda, paraları ne durumda, yaşları ne durumda, şirketleri ne durumda, sponsor bak bunların hepsi arkadaşlar adamlarda çapraz. Biz hiçbir şey bilmiyoruz adamlarla ilgili değil mi? Şu an. Ya ben biliyorum da şimdi anlatamam size uzun uzun. Hepsinin ortak noktası ne arkadaşlar? Aha bu. Anladın mı? Hepsinin ortak noktası pasaportlarında fazla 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 vize ve damga olması. Ne kadar fazla ülkeye girersen Amerika'dan turist vizesi alma ihtimalin o kadar fazlalaşır diyorum. Ve videonun yavaş yavaş sonuna gelirken sana yalvarıyorum. Bak yalvarıyorum, bu konuda tez canlı olma. Ben Amerika'ya gideceğim, yarın gitmem lazım değil abi. 17 yaşındasın, 26 yaşını planla. 23 yaşını planla. Anladın mı? Git, gez, gör, yavaş yavaş doldur, çok çalış. Anladın mı? Para biriktir. Biliyorum zor ama Pegasus falan kampanya yapıyor bazen. 1000 liraya, 500 liraya, 700 liraya insanlar Balkanlara, şuraya bu. Git, doldur kademe kademe, kademe kademe, ince eleyip sık doku. Bir atımlık kurşunun var, öyle düşün. Bir atımlık. Anladın mı? Bunu çak Sağlam bir şekilde at. Çünkü red silsilesine bir başlarsan, turistten red yersen, F1'ı sonradan anlatacağım. F1'dan yersen, sonra C1'dan yedim F1'a geçiyorum. F1'dan yani red bir başlarsa babacım ardı arkası kesilmez. Amerika zorlaşır. Hayal olur. Lütfen Amerika'ya hayal yapma. Anlatabiliyor muyum? Amerika'ya gel kardeşim. Dostlarım, pazar günü ne demiştim ben bu pazar günü içine? Şu an için ben de sadece kemik kitle kalmıştı. Bu pazar günü için ben ne demiştim? Amerika'ya nasıl geldim? Pardon, nasıl geldim diyorum ya. Amerika'da ben nasıl kaldım? Hangi yolu izledim? Bir canlı yayınımız var biliyorsunuz. O canlı yayını an itibariyle katıla özel açıyorum arkadaşlar. Normalde ben kaldıracaktım, silecektim canlıyı ama gizliye aldım. Belki bir gün açarım çok istek olur diye. Sonradan katılanlar oldu. Abi şu o yayını ve o bir yayınını, hani birini aldık soru cevap yaptık ya, o yayını aç dediler. Pazar günü, yani şu andan itibaren, videoyu izlediğiniz andan itibaren arkadaşlar 24 saatliğine bu canlı yayını açıyorum. Belki ilerleyen zamanlar tekrardan ayrı bir gün belirleriz. 24 saat daha açarız. İki tane canlı yayın da şu anda katılda aktif. Bu pazarı geçtik. Diğer pazar canlı yayınımız var. Ondan sonraki pazarda buluşmamız var. Hadi bakalım. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, mücadeleye devam.